Hadi başlayalım. DICE does it again. Tabii ki. Tabii ki erteleyecektiniz. Ben de bu yüzden zaten video yapmakta birazcık tereddüt ettim. Bekleyeyim son haberleri garanti olsun diye. Ağızdan çıkan son cümleleri takip ettim ve aşağı yukarı ve DICE'ın böyle bir bok yiyeceğini biliyordum. Bu yüzden video yapmakta acele etmedim. Çok değil ama sadece bir haftacık kadar o beklediğimiz büyük Mart güncellemesi bir hafta kadar ertelendi. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Bu patch'te o dedikleri Server Browser, Voice Chat, Scoreboard üçlüsünden sadece biri, yani o da Scoreboard gelecek. Onun dışında büyük küçük bir sürü bug'ı temizledik, bug fix yaptık diyorlar. Ama tabii ki bize dedikleri, aylar önce dedikleri bu mahşerin üç atlısı Server, Browser, Voice Chat ve Scoreboard gelmeyecek. Sadece biri gelecek. Mart güncellemesiyle ilgili gelen tek şey Scoreboard. Çünkü bir scoreboard yapmak üç ay sürer bildiğiniz gibi iki bin yirmi iki yılında ve triple A bir F P S oyununda. Geçen hafta Freeman zaten kıvır kıvır kıvırıyordu yine. İşte pazartesi haber veririm. Çarşamba olabilir, perşembe gelecek büyük ihtimalle tarzında birbirinden kopuk, anlamsız konuşuyordu ki bu da zaten birazcık ertelenmenin önünü açıyordu bana göre. Kalan legacy feature'ları, tırnak içinde legacy feature, onlara göre legacy, bize göre normal olma, olması gereken bir F P S oyununda, bize göre bir F P S oyununda olması elzem olan şeyler tabii ki. Güncellemeden Haziran'a kadar ki olan süreçte bir ara getirecekler bu iki üç aylık süreçte ama onun hakkında da kesin tarih yok. Bundan sonra Haziran'a kadar bug fix yapacağız, şunu yapacağız, bunu yapacağız diyorlar da Haziran'a kadar oyuncu kalır mı merak konusu. Bence kalmaz. Ben bile artık düz tarafı oynamıyorum, sadece portalda oynuyorum. Bu arada Cuma günü, bu Cuma günü akşam onda İsveçlilerle milli maç yapacağız. Benim portal serverında. Rush modunu oynayacağız. otuz iki versus otuz iki. Ona göre canlı yayında yayınlayacağım. Ve aranızda hala Discord sunucumuza gelip aramıza katılmayan varsa mutlaka düşünsün. sekiz manga çıkarmamız lazım. altısı yedisi çıktı sanırım. Bir manga eksik, onu da artık kalan arkadaşlarla doldururuz. Özellikle milli maça katılmak istiyorsanız mutlaka Discord sunucumuza gelip manganızı kurun. Benden size söylemesi son çağrıdır yani. Bunun dışında haberlerim de var size. Sızıntı haberleri hem de. Uzun zamandır sızıntı videosu yapmıyordum. Hepimizin en favori data miner'ı Temporyal Reis'in çıkarımlarından birkaç haberim var. Ama şunu kesinlikle söyleyeyim. Bu data mine edilmiş bilgiler kesinlikle doğrulanmış bilgiler değil. Bu sadece oyunun içindeki dosyalardan adamın yaptığı çıkarımlar yani. Bunlar gelebilir, olabilir. Ya da bulduklarımın hiçbiri oyuna Ömür billah girmeyebilir de diyor. Bunların garantisi yok yani. Ona göre değerlendirin ama ben yine bilgiyi size aktaracağım. Silahlar normalde gerçekte varlar ama bildiğiniz gibi telif sıkıntısı gibi olaylar yüzünden isimleri değişik olarak oyunlara yansıtılıyor. İşte A M on yedi, işte M G A, M G A S A V değil de bilmem ne S A V aslında normalde ismi. Bu silahlardan birincisi A M on yedi bir Rus taarruz tüfeği. iki bin on sekizden beri Rusların envanterinde olan bir silah. M G A S O V ise bildiğiniz S O V'un biraz daha kısa versiyonu, böyle Amerikan ordusunun bir light machine gun'ı. Özellikle M G A'nın gelmesini çok isterdim. Çünkü L M G ile oynamayı çok severim ve oyunda da zaten iki tane L M G var. Gelmedi henüz. Belki ileride gelir, bilmiyoruz. P T S Exceed diye bir sniper tüfeği de var ama o yani bunun hakkında çok bilgim yok. Bilmiyorum gerçekte var mı? Biliyorsanız yorumlara yazarsınız. İki tane çok güzel tabanca. Colt bin dokuz yüz on birin bir varyantı. İsmi değişik. M dört beş A bir diye. Diğeri de Sig Sauer. Sig Sauer M on yedi diyor. Bildiğimiz beş yedi bu. Bunlar da gelmedi. Gelse sevinirdim. Özellikle Colt bin dokuz yüz on bir fetişi vardır bende. Subay tabancası. Çok severim. Gelse, gelseydi onunla oynardım yani. Bir de C R B diye bir Scout keskin nişancı tüfeği var. Onun hakkında da çok bilgi bulamadım ama Temporyal'ın ortaya çıkardığı, datamine yaparak ortaya çıkardığı silahlar, oyuna sokulmamış silahlar bunlardı. Belki ileride gelir, bilemeyiz. Ama hiçbir zaman da gelmeyebilir. Bunların dışında unreleased bir atak helikopteri daha var oyunda. Yine data miner oyunun dosyalarında bulmuş ama oyuna girmedi. İleride de girecek mi belli değil. Amerikan tarafına ait bir atak helikopteri R A H altmış sekiz Shoshone diye. Çok hızlı, manevra kabiliyeti yüksek, ölümcül bir atak helikopteri. Bir de güzelmiş aslında, gelse güzel olurmuş ha. Benim asıl anlamadığım şey, bunları hazırlamışsınız. Bu silahlar ve araçlar oyun dosyalarında var. Neden bunları release etmediniz abi? Mantığı nedir? Yani bu DICE'ın geçmişinde çok olan bir şey. Daha önce çıkaracağız, getireceğiz dedikleri şeyleri getirmedikleri çok oldu. İlgimi çekti yani. Zaten silahların az olduğu, araçların sinir bozduğu bir oyun oynuyoruz şu an. Yani yeni silahlar falan yeni bir tat katabilirdi. İçerik açısından da bana da iyi gelirdi, size de iyi gelirdi. Ama adamlar sokmadı. Anlam veremiyorum. Siz ne diyorsunuz? Yorumlara yazın. Belki de sezon bir için planlanmıştır tabi, bilemeyiz. Sezon birde görebiliriz. Belli olmaz. Daha önce Exposure map'i hakkında size zaten bilgi vermiştim. Ama bunlar hep tabi sezon birde gelecek içeriklerde. Yüksek kalite artwork'ünü bulmuş oyun dosyaları içinde Temporyal. Ama bizim istediğimiz zaten özellikle All Out Warfare kısmında piyade savaşının ön plana çıktığı haritaları istiyoruz. Yani buradan bakarak yorum yapmak belki yanlış olabilir ama Kanada'da geçen ve dağın içinde bir sığınak olarak dizayn edilen bu map, bu map çok da beklentilerimizi karşılar mı emin değilim. Yine aşırı açık, coversız bir haritaya benziyor çünkü. Tabi içeride belki Operation Locker gibi Odalar, zindanlar vesaireler, sığınaktan bahsediyor çünkü olabilirse belki piyade savaşının eğlenceli, zevkli olabileceği bir harita olabilir. Çünkü biliyorsunuz All Out Warfare kısmında genelde piyade savaşı geri planda ve daha çok araçlar tarafından kill farmına uğradığımız durumlar mevcut. O yüzden ben portal kısmında sadece piyade, araçsız server açıyorum. Orada oynuyorum daha çok. Sıkıldığımdan dolayı yani artık helikopter ve tanklar tarafından öldürülmekten. Ama bunu iyi yapan eski oyunlarda çok iyi haritalar da vardı. Mesela Rotterdam, mesela B F beşten haritalar vardı. Haritanın dışı açık alandı. Ortasında daha yoğun binalar vesaire coverlar vardı. Piyadeler daha çok ortada, ortada haritanın ortasında savaşıyordu. Araçlar da haritanın dışında takılıyordu. Yani bunu iyi dengeleyebilecekleri bir map yaptılar zamanında. Çok güzel mapler yaptılar. Hala bu tarz mapler üzerinden ısrar ediyorlar. Bilmiyorum. Gelince göreceğiz. Sezon birde gelir diye düşünüyorum. Haziran'da yani. Bir de dediklerine göre Exposure map'i. Bu map şimdiye kadar bütün ezberleri bozacakmış. Öyle promote etmişlerdi, reklamını yapmışlardı. Yani valla iyi harita çıkarsanız iyi olur. Çünkü gidişat çok kötüye gidiyor. Ben diyeyim DICE'cim. Tabii bunu bir de üç ay sonra çıkaracaklar yani. Evet. Son olarak DICE yine DICE'ını yaptı ve Mart güncellemesini, ki bunun içinde sadece scoreboard var, haftaya erteledi. Bugün normalde patch notlarını yayınlayacaklardı. Eğer patch notlarını yayınlarlarsa onunla da ilgili bir video daha sonra hazırlarım sizin için. Bekleneni yapıp bir hafta ertelediler. Haftaya üç nokta üç yamasını göreceğiz gibi gözüküyor. Ama kesin değil. Tabii göreceğiz yani. Böyle bilgileri aktardım. Teşekkür ederim izlediğiniz için buraya kadar. Sızıntılardan da artık haberiniz var. Belki bu silahları sezon birde görme şansımız var yani. Ama DICE ile ilgili bir açıklama geldiği zaman bundan sonra her zaman aklınızın bir köşesinde dursun. O adamların sağ solu belli olmaz. Çıkartacağız piçi derler, çıkartmazlar. Erteleyeceğiz derler, ertelemezler. Ertelemeyeceğiz derler, ertelerler. Böyle. Kendinize iyi bakın. Discord'da da bekliyorum. Cuma günü İsveçlerle milli maç yapacağız. Tekrar hatırlatıyorum. Savaş alanında görüşelim.